Sizlerin de artık hani uzun yıllar e, adınızın yaşayacağı böyle güzel fidanlar dikeceğiz. Bunlar hep burada olacak inşallah. Güzel, anlamlı bir hatıra olur. Sizlerin de burada Bir eseri olmuş olur.
İnşallah.
Şansımıza hava da çok güzel.
Evet.
Evet, istiyorsanız sizleri fazla da yormadan, bekletmeden Orman Müdürlüğümüz bilgilendirme yapacak mıyız? Bir dikim falan bir şey.
Doğa sevgisi içimde özüm. Ne kadar baksam da doymuyor gözüm. Gökyüzünde, denizde, karada gezeyim. Doğaya doymayan o işte benim. İsterim doğayı her an karşımda. Yeşil tepeleri deniz karşında. Renkli çiçekleri dalı başında. Akarsuların yanı başında. İsterim bahar durmasın gelsin. Rengarenk çiçekler doğayı sersin. Ağaçta dallarda meyveler versin. Aşığım doğaya kimlerden bilsin.
Maşallah, çok güzel. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Ayşe teyze.
Ha, tamam yapar.
Tam bir netleşsin de ondan sonra
Dikiyorsunuz.
Fidan dikiyoruz, evet.
Ne hissediyorsunuz?
Mutluyum tabii ki. Böyle bir ortamda bulunmakta, bir ağaç dikmekte. Mutlu oluyoruz. Bir fidan bir fidan.
Bir fidan bir fidan. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben kendimi toparlayamadım. Ancak biraz bu kadar olabildim.
Yaş kaç teyzeciğim?
Hı?
Yaş kaç teyzeciğim? Yaş.
Kaç mı?
Hı hı.
Ben bugün kaça benziyorum?
Fidan dikiyorsunuz.
Evet efendim, diktik.
Ee, ne hissediyorsun?
Çok güzel bir duygu. Çok muntazam bir duygu. Hayatımda ilk defa fidan dikiyorum. Yaşlıyım işte, bir şey olursa gidersen falan bir dikili ağacım olsun bari.
Değil mi?
Çok memnun oldum. Hep herkes sağ olsun.
Program Orman İşletme Müdürlüğü ile birlikte, evet, Yaşlılar Günü sadece bize değil.
Basın mensubu arkadaşlarımız. Bugün bir Ekim Dünya Yaşlılar Günü münasebetiyle Akçakoca Orman İşletme Müdürlüğümüz ve Kızılay Huzurevi Müdürlüğümüzün de katkılarıyla burada değerli büyüklerimizle beraber onların hatırasına, anısına fidan dikimi gerçekleştirdik Dadalı köyümüzde. Biliyorsunuz ağaçlandırma Bizler için, ülkemiz için, e, ulusumuz için, tüm dünya için olmazsa olmazlardan birisidir. E, burada da her sene olduğu gibi e, özellikle e, önemli gün ve haftalarda, böylesine anlamlı günlerde biz de e, bir iz bırakabilmek, bir hatıra bırakabilmek adına e, ve böylesine de e, bu büyüklerimizin, saygıdeğer hanımefendilerin, beyefendilerin de katılımıyla Dadalı köyümüzde bu etkinliği gerçekleştirdik. Burada e, elli e, büyüğümüzle beraber e, elli tane fidanı toprakla buluşturduk. E, İnşallah e, bu fidanlar e, burada var oldukça, büyüdükçe ülkemizde, bu topraklarda e, canlanacak, yeşerecek. E, ben e, bir kez daha değerli büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. Onların e, bu güzel günlerini kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
E, emeği geçen tüm Orman İşletme Müdürlüğü personellerimize, Kızılay Huzurevi Müdürlüğü personellerimize de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de.
Herhalde. He? Evet, yavaş yavaş geçelim.